Ortağım ne haber ya?
Hastaneden geliyorum Demir. Berkant Bey ölümcül darbe almış dediler bana.
Ya inanır mısın ne kadar üzüldüğümü anlatamam. Nezaret kızım burası. Niye böyle geldin?
Sen benim kıyafetimi çekiştireceğine buradan nasıl çıkacaksın önce onu bir düşün. Ya anlamıyorsun galiba. Hayati tehlikesi var adamın diyorum. Şikayetçi olmuş senden.
Ne hayati tehlikesi? Nasıl bir tezgah bu?
Tezgah mezgah yok Demir. Adam ağrısızı içinde yatıyor hastanede. Ya nasıl yaparsın bunu? Ya niçin durup dururken adama daldın? Bana bunu bir anlatsana.
Durup dururken öyle mi?
Evet.
Herhalde adamın söyledikleri senin hoşuna gitti. Ay yeni imajınıza tam bile iyi olmuşsunuz Nil Hanım ha. Neyse. Kafayı yiyince kendine gelmiştir o yer.
Demir.
Ha ne var?
Dua et Berkant Bey'in başına ciddi bir şey gelmesin bak.
Çok mu merak ediyorsun? Ey Allah. Ay Berkant'ına da sen de. Sen kimden yanasın ya? Ha? Memur bey, hanımefendiyi buradan götürür müsünüz? Ben kendim avukatım. Kendisine ihtiyacım yok.
Tamam yok. Çıkıyorum ben, tamam. Ben de çok meraklıydım zaten seni savunmaya. Kal burada çürün. Ne bileyim aklın başına gelir belki. Yok artık ya. Vallahi Çisil dayanamıyorum yani. Ya bıktım ya. Berkant Bey hastanede, Demir karakolda. Ben tek başıma ne yapacağımı şaşırdım.
Canım arkadaşım benim ya. Üf, kıyamam ben sana. Baksana ne hale geldin ya. Yerim ben seni bakayım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ama Demir bayağı güzel kafa atmış ya. Kızım var ya kıskanıyor bu çocuk seni. Ben söyledim zaten bak. Birazcık açıldın saçıldın bir şeyler yaptın. Hemen girişmeye başladı insanlara. Sen şu gözlüğü çıkar o zaman göreceksin. Direkt nikah masasındasın.
Bu muyuz yani? Bu mu mesele? Aman. Allah korusun ya, yok. Ben şeyin derdindeyim. Bir an önce bir mucize olsun. Hakkı Bey bir uyansa keşke. Allah'ım bunun için dua ediyorum ki ben de şu şirketten bir an önce kurtulayım.
O kadar kolay kurtulamazsın canım. Sen bu çocuğu seviyorsun, aşıksın.
Ne?
Aşıksın.
Saçma ama ben ne aşkı, ne sevmesi. Ay, hiç Demir kim ben kim ya? Saçmalama.
Ne oldu?
Alo, merhaba Muazzez teyze.
Aa, Nil kızım, Demir yanında mı? Cebi kapalı da arıyorum arıyorum açmıyor. Ben ona müjdeli bir haber vereceğim. Yanındaysan ver bana çocuğu.
Demir karakolda Muazzez Hanım. Bulaşamazsınız ona, merkez karakoluna aldılar. Ama ben ilgileniyorum, hiç merak etmeyin, aklınız kalmasın yani.
Ne? Ben şimdi hemen oraya geliyorum. Orada buluşalım.
Yok yok, sizin hiç gelmenize gerek yok. Kapattım.
Ah yarabbim, ah.
Ne yapacağım ben?
Kızlar kolay gelsin. Demir nerede he?
Aa, senin olanlardan haberin yok tabii.
Ya çok kötü şeyler oldu. Bana Demir lazım. Bana bir avukat lazım. İyi bir avukat lazım bana. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben ev sahibimle dövüştüm. Dövdüm. Ev sahibini dövdüm. Ev sahibini... Ya bana Demir'in kurtarması lazım.
Demir önce kendisini kurtarsın.
Ne oldu Demir'e?
Gözaltına alındı. Berkant'ı vahşi bir şekilde dövdü.
Aa, gene mi dövdü Berkant'ı bu ya? Bayağıdır dövmüyormuş ama. Ama döveceğim diyordu zaten. Anam Berkant yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Aa! Ay inanmıyorum.
Ne oldu?
Demir'e mi bir şey oldu gene?
Kutayan vardı yani. Oğlu evine girmiş darp etmiş adamı ya. Ay inanmıyorum, yakışıklı adam bak bir tane vurmuş şurası şöyle şey olmuş adamın ya.
Çisil, sen buna mı feryat figan üzülüyorsun canım ha?
Evet. Bak çocuğun da mesela oğlunun da suratı böyle akpakça. Nasıl? Böyle şey masum ama demek ki işte babası kabul etmeyince geldi girdi dan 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 gitti yani değil mi? Belki de hatırlarsınız şey davalık şeyi açmıştı babasına. Onun şeyi vardı.
Gel böyle, gel böyle gel.
Buyurun, kime geldiniz?
Ben avukat Nil Karay. Gözaltındaki Demir Bilir'i görmeye geldim.
Ama yalnız arkadaş giremez. Yalnız avukat hanım alacağım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Öyle bir şey yok şimdi. Yani ben bir arkadaş zaten hemen göreceğim, çıkacağım. O benim kankam olur. Çok yakınız da.
Siz giremezsiniz, ziyaret yasak.
Ziyaret etmeyeceğim. Gideceğim diyeceğim ki yani nasılsın, iyi misin diyeceğim. Hani bir şeye ihtiyacı var mı diyeceğim. Çıkacağım, öyle ziyaret bir şey yok yani.
Beyefendi mümkün değil.
O zaman madem öyle, ben de içeri girince Neco geldi derim, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Güzel, güzel kardeşim, ben birinci derece akrabadan daha, annesinden daha yakınım ya.
Birader uzatma. Çekil şöyle kenarda bekle.
Ne ki bu tavırlar, ne oluyor ki? Hani böyle yaptın ne oldu yani? Hani bundan mı yani bunlar? Ne ki bunlar ya?
Ne diyorsun sen ya?
Sen bunu kendine yakıştırıyorsan ben sana bir şey demiyorum. Vallahi.
Heh, aa, sen mi geldin Fadime?
Gel demedim mi? Ne o kadar şaşırdın Muazzez Hanımcığım?
Bırak şimdi laf kalabalıklığını. Ben çıkıyorum. Doktor gelecek. Hakkı Bey yukarıda uyuyor. Ses yapmayın. Hah.
Bu kadın da iyice sıyırdı kafayı üzüntüden. Hayır adama böyle komada yatay sanki duyacak da uyanacak. Hayret bir şey.
Aa, anne nereye böyle?
Hadi yürü Ayça, gidiyoruz kızım.
Ay nereye gidiyoruz anne? Ben yeni geldim zaten.
Kızım abini içeri almışlar.
İçeri mi? Nereden içeri?
Neco?
Aa, ne haber?
Görebildin mi Demir'i?
Ya iyi. Yok hiç böyle girmek istemedim. Demir'i o halde görmek istemedim. İçim el vermedi. Girmedim içeri ya. Sen ne yapıyorsun burada?
Yani Nil birkaç tane evrak istedi de onlara getirdim.
He, almazlar ki. Yabancıları almıyorlar. Almıyorlarmış. Burada ben kulak misafiri oldum. Yani çok yakın olmadan almıyorlarmış içeri.
Kim almıyorlarmış ya? Ben yabancı değilim ki. Çekil bakayım şöyle.
Ya Çisilim.
Selam. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Ya biliyorsun ben Nil Karay'ın asistanıyım. Birkaç tane belge istedi de onları getirdim. İzin verirsen girebilir miyim?
Tabii ki hanımefendi. Buyurun.
Gerçekten işini inanılmaz güzel yapıyorsun. İnanılmaz. Gözler de ateş ediyor.
Bir şey soracağım ben sana memur abi. Sen neyin peşindesin?
Kardeşim bela arama yeter. Git uzaklaş kapıdan.
Bana öyle kaba saba davranma. Ben de bu ülkeye vergisini veren bir vatandaşım. Ben içeri gireceğim.
Giremezsin.
Bak benim adım Neco. İşi inada bindirme. Manitayı alıyorsun içeriye, böyle böyle gözlerini kısıyorsun. Ben de içeri gireceğim.
Allah Allah, nasıl olacak o?
Bir şey soracağım. Şu düğmeleri kopartınca ne oluyor?
Demir, inanmıyorum ya. Çok üzüldüm. Allah kurtarsın kardeş.
Sağ ol. Ama abartacak bir şey yok. Gözaltı süresi bitince bırakacaklar zaten. Bu arada şu bayram şekerine söyle. Başımda gardiyan gibi dikilmesin.
Çisil, söyle şuna. Ben annesi rica ettiği için buradayım. Kadın perişan oldu bunun yüzünden. Kendi derdi üzüntüsü yetmezmiş gibi.
Sen yemedin içmedin gidip bunları anneme mi anlattın?
Vallahi ben olan biteni anlattım. Gerçekleri. Ne oluyor?
Harbiden. He? Öyle yemin ederim bir düğme 6 aydan başlar mı? Hangi yıldayız ya? Düğme nedir? Senin düğme kurbanın olsun sana düğme ya.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ya Allah Allah, öyle bir şey yok. O kadar kolay değil. Ya
Tamam tamam. Kanka.
Kanka.
Oğlum senin ne işin var burada?
Kardeşimi içeri atacaklar. Ben yukarıda parklarda, bahçelerde gezeceğim ha. Benim kardeşim mapus damlarındayken ben hiç durur muyum? Ben de girdim içeri kanka.
Harbi mi lan?
Harbiden.
İşte insanın ortağı böyle olur. Böyle değil.
Aman ne haliniz varsa görün. Sabaha kadar burada kalın da aklınız başınıza gelsin.
Kızım öyle deme. Hani oğlumu kurtaracaktın, söz vermiştin.
Ay,
Ama
Anneciğim merak etme. Bir şeyim yok benim, iyiyim, tamam mı?
Of abi ne işin var senin burada ya?
Ya tamam fıstığım, bırakacaklar zaten. Bir şey yok.
Muazzez teyze, oğlunuzun dövdüğü adamı şu anda hastanede müşahede altında tutuyorlar. Ben elimden gelen ne varsa yaparım ama hemen öyle çıkartamazlar. Yani bu mümkün değil.
Yine yöneticilik heveslerin yüzünden değil mi bu olanlar? Bak sana zaten gıcığım. Hazır şu bayramlık elbiseni giymişken git konuş o adamla, ikna et onu. Ne yapacaksan yap, çıkar abim dışarı.
Ah kızım, düştüm bu deli oğlanın derdine. Seni sormayı unuttum. Yavrum benim. Ay pek güzel olmuşsun. Demir beğendi mi seni?
Ne alakası var Muazzez teyze? Muazzez teyze, ben oğlunuzla baş edemiyorum artık. Muazzez teyze, Hakkı Bey'e verdiğim sözü olmasa 2 dakika daha dayanacak gücüm kalmadı benim artık. Doğruya doğru şimdi.
Ben de ne kadar güzel anlaşıyor çocuklar diyordum.
Yok canım, ne anlaşması? Ben her gün böyle ellerimi açıp dua ediyorum Allah'a. Allah'ım ne olursun bir mucize olsun da Hakkı Bey gözlerini açsın diye ama tabii biliyorum çok zor.
Allah dualarını kabul etti işte nihayet.
Efendim?
Yani diyorum ki evladım dua et, dua et. Allah dualarını kabul eder diyorum.
Tabii keşke, keşke, inşallah, inşallah yani Hakkı Bey bir an önce gözlerini açsın, şirketin başına geri dönsün de ben de ayrılayım yani.
Ya.
Benim artık tahammül edecek gücüm kalmadı Muazzez teyze.
Hadi bakalım. İnşallah.
Sinirlerim bozuldu.
Hadi bakalım.